iş bulabiliyorlar. Mezunlarımızın %45'ten fazlası büyük ve orta ölçekli firmalarda çalışıyor. Şimdi, tabii ki bizim hedefimiz bu oranları daha yukarı çıkarmak. Yani siz değerli öğrencilerimizin, aday mühendis arkadaşlarımızın daha erken işe girmelerini sağlamak. Daha çoğunuz, yani mezunlarımızın hemen hemen hepsinin hemen mezun olur olmaz iş bulmalarını istiyoruz. Bu kapsamda da fakülte olarak, bölümler olarak elimizden geleni
Sayın Dekanımıza çok teşekkür ediyoruz açış konuşmaları için ve programımıza devam ediyoruz. Çok kıymetli konuklarımız olduğunu söylemiştik. Özellikle kariyer alanında sizlere yol gösterecek, sizlere ilham verecek, belki sizleri motive edecek kıymetli konuşmacılarımız var. İlk konuşmacımız Boren Başkanı Profesör Doktor Abdülkerim Yörükoğlu olacak ama önce özgeçmişini dilerseniz okumak istiyorum. Bor ve akademik çalışmalar üzerine bir konuşması olacak. Profesör Doktor Abdülkerim Yörükoğlu 1968 yılında Sivas'ta doğdu. İlk orta lise eğitimini Ankara'da tamamladı. Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Maden Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Aynı üniversitenin Fen Bilimleri Enstitüsü'nden 1993'te yüksek lisans ve 2000 yılında doktora öğrenimini tamamladı. 1990 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak göreve başlayan Doçent Doktor Abdülkerim Yörükoğlu, daha sonra MTA'da mühendis ve genel müdür yardımcısı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda vekaleten müsteşar yardımcılığı görevlerinde bulunmuştur. 2015 yılından beri Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü Boren Başkanı olarak görev yapmaktadır. Haziran 2021'den itibaren Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaya devam etmekte. Cevher hazırlama, hidrometalurjik ve elektrokimyasal süreçler konularında uzman olup son yıllarda yönetimde toplam kalite, performans yönetimi, proje yönetimi, kurumsal kaynak planlaması, Ar-Ge faaliyetlerinin planlanması, yönetimi ve uygulamaya dönüştürülmesi konularında çalışmalarını yürütmektedir. 15'i yurt dışı dergilerde olmak üzere 30'un üzerinde makale, yayını ve 7 patenti bulunmaktadır. Alkışlarla davet ediyoruz kendisini kürsüye. Profesör Doktor Abdülkerim Yörükoğlu.
Evet. Almadım. Evet. Hepinize günaydın. Sayın Genel Müdürüm, değerli hocalarım, öğrenciler. Özellikle böyle bir mekanda olmaktan dolayı hakikaten çok mutluyum. Yer bilimlerinden gelmeyeyim ben. Pardon.
Özellikle giriş esnasında o kayaç numunelerini görünce hakikaten eski günlerim aklıma geldi, MTA yıllarım. 20 yıldan fazla bir MTA geçmişim var. Maden mühendisi olmama rağmen maden aramayla bayağı bir ömrümüzü geçirdik MTA'da. Tekrar o günleri bir şekilde hatırlamak beni hakikaten mutlu etti. Sizlerle bugün 2015'ten beri Bor Enstitüsü üzerinde yürüttüğümüz çalışmalar ve borla ilgili bir ufuk vermeye çalışacağım sizlere. İnşallah bildikleriniz ve Boren anlamında karşılıklı işbirliği fırsatları ve oluşumlarını hep beraber değerlendirebiliriz. Evet, bor elementi. Rabbim bu topraklara cömert davranmış bu madenle ilgili. Nasıl oluştuğunu biliyoruz ama neden bu bölgede oluştu onu bilmiyoruz. Dünya bor rezervinin %73'ünden fazla ülkesi ülkemizde.